Bak saçımı nasıl. Bak. Uzattım. Neyse. Bugün şimdi ne yapıyorduk? Unuttum gerçekten, ne yapıyorduk? Ha, şu çekiyorduk. Nereye? Telefonun üstüne. Ben bundan sonra futbola geçeceğim. Bismillah. Dur la, acaba oraya mı çeksin? Bak. Neyse. Çok yukarı gitti. Bir daha çekiyorum. Bu üç hakkım olacak. Bu sondan kaçıncıydı? Ha, bu sondan ikinciye. Bismillah. Vurdum. Vurdum. Şimdi nereye atalım? Şuraya. Gözüküyor mu acaba? Bak şurası. Şu priz. Bismillah. Allahu Ekber. Bekle. Hadi beceririz. Dur lan. Bu da bir başarı. Bak ne güzel attım. Neyse, abone olun.